Arkadaşlar şu anda sizlerle birlikte etkinlik challenge ikincisindeyiz arkadaşlar. Birincisini gördüğünüz üzere eve gelmiştik. Evde o videoyu bitirmiştik arkadaşlar. Evde bitirmiştik. Sonrasında arkadaşlar şey yapmıştık. Sonrasında arkadaşlar biz bir tane daha video çekelim dedik ki ikincisi de olsun bunun dedik. Ve arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere ikincideyiz. Burada o paketler kadar vardı arkadaşlar. Açmadan önce kolonyacağız arkadaşlar. Şimdi ilk paketimize başlıyoruz. Bakayım ismi neymiş? Tinker diyor. Ben bunu bilmiyorum. Şu an ne yapayım? He, anladım, bu katlanan çubuklardanmış. Şimdi arkadaşlar ilk başta bunu kolonyalayalım. Arkadaşlar şimdi kolonyaladık. Bir saniye dur dur anne. Bir saniye arkadaşlar, ben makas alacağım. Dur daha başlatma. Şimdi makas burada. Başlattın değil mi? Şimdi arkadaşlar şöyle dikkatli bir şekilde keselim. Biz bunlarla birlikte bir şeyler yaparız yani. Acaba ne yap?
Ama onları sonra yaparız. Şimdi onları yapma zamanı değil. Sen tanıt ürünlerini. Sonra yaparken çekersin kendi tabletini.
Bir tane yap, iki tane yapıyorum.
Onları ziyan etme şimdi. Onlarla güzel etkinlik yaparız.
Sadece bununla birlikte bir şey yapacağım anne. Şu üçüyle birlikte arkadaşlar bakın şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Bu arada haberiniz olsun arkadaşlar, pufuduk içinde bunun demir var. Bakın arkadaşlar, sonra korsan kılıcınız gelecek. Korsan kılıcı nasıl yapılır öğretilir. 3. <laughs> Bakın şimdi arkadaşlar.
O oldu zaten. Ona başka bir şey koyma.
Şimdi
Onu boşuna ziyan etme. Bak iki parçayla oldu o korsan kılıcı.
tamam arkadaşlar, şu anda bakın korsan kılıcımız oldu. Hazır.
Tamam, şimdi diğer malzemelerini tanıt bakalım.
Şunu birazcık şöyle. Şu şak. Evet tamam arkadaşlar. Şimdi şunu.
Onları sonra güzel etkinlikler yaparsın.
Arkadaşlar haberiniz olsun. Bu etkinlik videosunun üçüncüsü de gelecek yarın. <laughs> Arkadaşlar annemle birlikte bunu kararlaştırdık. Değil mi anne?
Evet oğlum.
Şimdi şunları şöyle şuraya kaldıralım. Şimdi şu çöpü de şu kenara koyayım. Şuraya koyayım şu çöpü de. Şimdi bakalım sıradaki oyunumuz neymiş. Yok anne, son saklayayım. Yani kesinlikle bunu.
Onu da şimdi onu da
Arkadaşlar bakın Play-Doh hamuru. Play-Doh. Onu da kolonyalayalım şimdi. Büyük olacak fazla.
tam fazla dökme, fazla dökme. Tamam, az dök. Öyle çok dökmeye gerek yok. Heh.
Makasın orada arkadaşlar hızlı hareket edebilmesi için bu da iyi bir fikir. Bunu da yapmanızı tavsiye ederim.
Tamam. Hı hı. Yeter bu kadar. Zaten içini kullanacaksın.
Tornavida. Orada arkadaşlar evde kalmayı da unutmayın. Yakında bir tane evde kal videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar bundan sonrasını yırtalım.
Çöpleri çöpe atıyoruz değil mi Uygar?
Evet. Video bitsin biz de öyle atacağız anne. Arkadaşlar şimdi ben bununla çok güzel bir tane ev yapacağım. Şimdi anne videoyu durdursun. Ben bir yapayım size gösterelim. Arkadaşlar bakın ayıcık. Arkadaşlar orada etkinlik videosunda yarın hepsini kullanacağız. Arkadaşlar merak etmeyin. Yani hepsinden teker teker kullanacağız yarın. Şimdi bunları tekrardan kutusuna koyacağım.
Onu koyma. Sen poşetine koy istersen. Onu atarız çöpe.
Yok yok. İçinde kalsın.
Peki.
Keşke sevdiğim renk yeşil yapsaydım. Ne olur. Arkadaşlar şunları şöyle koyalım. Ya ya ya. <laughs> Bekleyin arkadaşlar şunu.
Tamam. Başka ne almışsın?
Başka ne almışım arkadaşlar? Son bir tane falan, bir iki tane bir falan şey kaldı yani. Bir tane falan kalmış olabilir. Arkadaşlar orada bakın bunu ayarlamalı yaptım ben. Bunu ayarlamalı. Bu ayarlamalı. Haberiniz olsun. Aklıma geldi, ayarlamalı yaptım. Ben tabii çocuğum yani.
Nasıl bir çocuksun?
Nasıl bir çocuğum? Ayarlama yapmalı bir çocuğum.
Ayarlama yapmalı bir çocuksun. <laughs> Tontişko.
Arkadaşlar şunu şöyle kapatmayı da unutmayın arkadaşlar, yoksa bu çözülür. Şöyle bakın bunun böyle açılıp kapatma yeri de var. Küçükseniz şöyle yaparsanız, yani bebeksiniz böyle yaparsanız, kardeşiniz var sonra vereceksiniz. Büyüyünce böyle yapacaksınız. Daha çok büyüyünce böyle, daha çok büyüyünce böyle arkadaşlar. Yani el numaranıza göre yapacaksınız. Anladığınız üzere zaten. Benim el numaram böyle bu kadar olduğu için.
Tamam. Şimdi diğer boyayı da yap bakalım. Göster. Yüz boyasını tanıt.
Şimdi arkadaşlar bu sonuncu malzememiz olan yüz boyasına geldik.
Evet. Yüz boyasını paketinden çıkar. Öyle koy. Sonra ellerini kolonyala. Onu çöpe at.
Pardon, ilk başta bunu kolay.
Ona gerek var mı kolonyalamaya?
Aynen.
Hadi tamam, fazla dökmeye gerek yok ama çok dökme. Eline bol bol dök.
Elime bol bol dökmeye gerek yok zaten, fark etsen bak. Buraların hepsini yapıyoruz.
Evet, ölsün mikroplar, ölsün mikroplar. Ama kağıda sürülmez kolonya. Sen onu çıkar içinden.
Tamam. Arkadaşlar şimdi şunu şöyle çıkartalım. Öyle yaparak zor olur. Oradan böyle yaparız. Arkadaşlar orada ben bunu kullandığıma bakmayın. Siz eğer 5 yaşından veya 6 yaşından küçükseniz bunu kullanmayın. Ben bu 9 yaşıma gireceğim için bunu kullanıyorum.
Siz küçük makaslardan kullanmayı tercih edin. Arkadaşlar bunu da çıkardık.
Aa, elini sürme sürme. O kutusu mu yokmuş? Onun kapağı mı yok?
Kapağı yok.
Ha, o tehlikeliymiş öyle.
Belki ama ben bunun kapağını şöyle çıkartayım.
Ha, onu evet öyle yapıp üstüne koyalım o zaman. Tamam. Sen şimdi diğer çöpleri at. Onu onun üstüne koy. Tam yüz boyama işlemini
Ayağım. Şunu da koymuşum.
koy onun yerine.
Böyle kalsın. Bak arkadaşlar bunu böyle kapağı yapın. Arkadaşlar orada size bu yüz boyamasını aldıysanız bunu kesinlikle bu kapağını ayırın bir kere arkadaşlar. Çünkü bu elinize bulaşıyor. Böyle yapın ki elinize bulaşmasın.
Tamam, koy onun yerine fırçasını.
Şimdi
Sonra aynanın karşısında güzel bir boya yaparsın kendine. Yine videosunu çekersin. Şimdi koy, kapat.
durdurur musun anne? Kendime güzel bir tane video bir şey yapayım. Dur arkadaşlar bakın ben örnek olsun diye birazcık yaptım. Ama neyse boş verin. Ben örnek olsun diye birazcık yaptım. Neyse boş verin arkadaşlar. Arkadaşlar son bir kez daha yaptıklarımızı tekrar edelim bugün ve videoyu bitirelim. Arkadaşlar benim olsun bu videodan sonra önemli bir şey yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra da şey olacak arkadaşlar. Ondan sonra önemli bir şey olacak. Ondan sonra arkadaşlar etkinlik videosu, yani bunları daha çok kullandığımız bir tane video gelecek. Hani biz şu anda bunları yaptık ya arkadaşlar. Yani bu 3 videolu olacak.
<laughs> Seni yerim ben. Bitti mi?
Aynen.
Hadi görüşürüz. Evde kalmaya devam edin de.
Arkadaşlar hadi görüşürüz. Evde kalın. Sakın dışarıya çıkmayın. Tamam mı?